Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nahmeduhu ve nestainuhu emma ba'd. Kardeşlerim, dün kolilerimizi hazırladık. Kardeşlerimiz tırı yüklediler. Bugün size söz verdiğimiz gibi Refah'a, Gazze'ye en yakın noktaya gidebildiğimiz yere kadar gittik. Son nokta artık Mısır askeriyesi oradan içeriye gitmeye oradaki can güvenliği olmadığından dolayı müsaade etmedi. Bundan sonraki süreçte burada emanetlerinizi kardeşlerimize teslim ediyoruz. İnşallah onlar tırlarla beraber artık orada ne kadar bekleyecekler bilmiyoruz o kapıda. Ne zaman içeri girebilecekler bilmiyoruz. Allah'ın izniyle emanetlerinizi oradan içeriye teslim edecekler Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla. Tabii söylenecek çok söz var, çok büyük sıkıntılarımız var. Öyle acınacak bir haldeyiz ki orada açlıktan ölen kardeşlerimizin, üzerine bomba yağ- yağan kardeşlerimizin yardımına, imdadına yetişmek için, onlara bir lokma ekmek götürebilmek için bu Siyonist terör şebekesinin merhametine yine muhtacız. Onlar istemezlerse yine yanlarına bile geçemiyoruz. Bu taraftan İsrail'in sınırı olmadığı halde sınırı işgal etmiş, refahı işgal etmiş. Maalesef o tarafa geçme imkanımız olmuyor, geçme imkanımız bulunmuyor. Allah yardım etsin bize. Allah bu alemi İslam'a acısın. Kardeşlerim, aklıma gelen bir hadiseyi size nakletmek istiyorum. Halife Mu'tasım Billah zamanında Amuriye'de Amuriye valisi şehri istila etmiş. Müslüman bir hanımefendiyi esir etmiş, rehin etmiş. Ona işkence yaparken, ona zulmederken kadıncağız da ağlamaya başlamış. Vah Muhtasım demiş, ah Muhtasım neredesin? O Rum vali o bacımızla dalga geçmiş. Muhtasım beyaz atına binmiş geliyor seni kurtarmaya diye. Onunla dalga geçmiş. Sarayında en güzel şerbetleri içerken Muhtasım haber vermişler. Elindeki şerbetten bir yudum almadan bırakmış Muhtasım. Onlara demiş ki hazırlanın gidiyoruz. Ordu hazırlanmış, ordu teçhiz edilmiş. Hedef Amuriye. Muhtasım beyaz atına binmiş. Amuriye'de o Rum valisini geberttikten sonra kendi elleriyle o Müslüman hanımefendinin elindeki bağları çözmüş. Onu azat etmiş, onun esaretine son vermiş. Şimdi artık bugüne kadar yemek içmek haramdı sana Muhtasım. Bundan sonra yiyip içebilirsin demiş. Dünyaya sesleniyoruz. Gücümüzün yettiği kadar, sesimizin geldiği kadar sesleniyoruz. Ümmetin Muhtasım'a ihtiyacı var. Ümmetin, ümmet Muhtasım'ı bekliyor. Ümmeti Muhammed bugün ağlıyor. Gazze'nin kızları, Gazze'nin kadınları, Gazze'nin çocukları, Gazze'nin insanları ağlıyor. Muhtasım neredesin diyorlar. Ama bugün Alem-i İslam'a, ama bugün Müslümanlara baktığınız zaman herkesin kendi halinde bir derdi var. Herkes derdinin peşine düşmüş. Hiç kimse Gazze'li kardeşlerinin derdiyle dertlenme telaşında değil. Hani yapabildiğimiz en büyük şey birkaç koli hazırlayıp, birkaç tır hazırlayıp anca onları getirebiliyoruz. Bu kardeşlerimizin artık bizim getireceğimiz ekmekten, salçadan, peynirden ziyade bizim göndereceğimiz tanklara, uçaklara, silahlara ihtiyacı var. Ümmeti Muhammed'in ayağa kalkmasına ihtiyacı var. İnsanlık ölüyor Gazze'de. İnsanlık teker teker her gün, her saniye öldürülüyor Gazze'de. Ve maalesef bugün dünya Müslümanları buna sus pus. Allah bizi acısın. Allah bizi affetsin. Bu vebalin altında eziliyoruz. Bu mesuliyetin altında rezil oluyoruz. Allah bu rezillikten, bu sefillikten bizi kurtarsın. Kardeşlerim, sesim kimlere ulaşır bilmiyorum. Bu videoyu kimler dinler bilmiyorum. Ama gücü yeten kardeşlerim, dünya dillerine bu videoyu çevirin. Allah rızası için insanlara ulaştırın. Bir şeyler yapalım. Beraberce yapalım. Bütün dünya insanları olarak bir şeyler yapalım. Mazlumların yanında olmak adına bir şeyler yapalım. İş bırakma eylemleri yapalım. Hayatı durdurma eylemleri yapalım. Ama beraberce bir şeyler yapalım. Artık bu Siyonist terör şebekesi ne laftan ne sözden anlıyor değil. Buna kuvvet lazım. İnsanların beraberce insanlığın buna mücadelesi, müdahalesi lazım. Allah-u Teala Hazretleri hepimize şuur versin. Cenab-ı Hak hepimize yardım etsin. Cenab-ı Hak bu rezillikten, bu rüsvaylıktan bir an evvel ümmeti Muhammed'i ve insanlığı kurtarsın. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.